Geldiniz kanalımıza. Şimdi sizinle bu gördüğünüz e, berenin yapımını size göstermeye çalışacağım. Bu berenin ise yapraklarını daha önce bir videoda paylaşmıştım. Sadece yaprak yapımını. Oradan faydalanıp önce yaprak nasıl yapılır tığ ile bunu e, öğrenmeniz daha e, uygun olur. Sonra burada uygulamaya geçebilirsiniz. Videomuz aslında zor bir video değil. Videoyu takip ederek de adım adım aynı şekilde bu yaprakları gerçekleştirebilirsiniz. Ben bunu mavi ve beyaz olarak seçtim kombinasyonunu. Siz isterseniz farklı renklerde deneyebilirsiniz. Böyle beyaz bir pompon koymaya karar vermiştim. İsterseniz mavi renkte yaparsanız berenizi mavi renkte yapmanız gerekecek pomponunuzu. Şimdi gelin bunun yapım aşamalarını geçelim. Şimdi bakın, şapkamızı yapmaya başlarken burada kullanacağım renklerde e, şapkamız için mavi renk ve yaprakları beyaz renkle yapmayı düşündüğüm için e, bu renkleri seçtim. Bunlar e, akrilik örgü ipi. Burada da üç numaralı tığ kullanıyorum genelde bu iplerde. Şimdi mavi iple başlayacağım. Sadece yaprakları beyaz yapacağım. Bu yüzden başlıyoruz. Öncelikle sekiz tane zincir ile. Ve genelde lastik kısmını yap, yapacağımız için şimdi sık iğneyi kullanacağız burada. Başlayalım. Çok sıkı yapmadan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane, bakın sekiz zincirimiz var ve e, bir tane daha yapacağız. Ve şimdi sık iğneyi yaparken tığımıza ip al, almıyoruz, pardon. E, tığımızdaki ilmek ile şuraya batıyoruz ve sık iğnemizi yaptık. Zincirimize batıyoruz. Sık iğnemizi yaptık. Bu şekilde sıra boyunca bunu yapıyoruz. Bakınız. Her zincire batıyoruz ve sık iğneyi yaparak örüyoruz. Bunu her sırada böyle yapacağız. Fakat dönüşte nasıl yapacağımızı göstereceğim size.
Bakın geldik sonuna. Şimdi sayabiliriz isterseniz. Bakın iki, dört, altı, sekiz tane zincirimiz oldu yine bu taraftan baktığımızda. Şimdi bir tane zincir çekip çeviriyoruz örgümüzü. Ve burada yapacağımız şey şimdi şu zincir gibi görünen yerin arka tarafındaki bölmeye batıp bu şekilde sık iğnemizi buradan yapacağız. Bakın buraya batarak bu sırayı böyle yapıyoruz. Sonra dönüyoruz ve aynı şekilde yine burada uyguladığımız sistemi uyguluyoruz. Yine böyle arka tarafa batıyoruz. Bu zincir gibi görünen kısmı ve buradan örgümüzü gerçekleştiriyoruz. İşte ve işte yine geldik sıra sonuna, bir tane yine zincir çekiyoruz, çeviriyoruz. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Bakın yine bu taraftan zincir gibi görünen kısmın arka parçasına batıyoruz. Bakın. Ve bu şekilde bunu başımızdaki kime göre öreceksek baş büyüklüğüne göre örüyoruz. Devam ederek bu şekilde her sırada bunu yapacağız. Bu bizim lastik örgümüz olacak. Bayağı ilerledikten sonra zaten nasıl esnek olduğunu görebilirsiniz. Yine bir tane zincir çekip böyle her sıramızı yapacağız. Yine bakın bu tarafa dönüyoruz, diğer tarafa dönüyoruz. Her seferinde böyle git gel ile kocaman bir şerit yapmamız gerekiyor. İşte arkadaşlar başladık örmeye. Bunun nasıl lastik gibi olduğunu şöyle size esnetme yaparak gösterebilirim. İki tarafın nasıl göründüğüne bakın. Şimdi bunun uzunluğu şurada şu çizgileri kırk beş tane olmasını saydım. kırk beş tane olduktan sonra bize bu yeterlidir. Bu bir bebek e, çocuğun başına göre yapılmış bir e, örnek.
Size birazcık zor olacaktır. Kendinize daha derin örmeniz gerekiyor ve birazcık daha büyük yapmanız gerekecek bu bantı. Bu bizim lastik kısmımız. Ve e, burada şimdi kırk beşe tamamladığımız zaman şu çizgilerimizi ve buraya şimdi birleştirmeyi yapacağız. Yani böyle hangi tarafının alt tarafı olacağını şöyle belirleyebilirsiniz. Bu bizim zincir çektiğimiz kısım. O yüzden e, bunun altta kalması gerekiyor. Biz de bunu birleştirirken sık iğne yaparak her ikisine de batarak buraya kadar geleceğiz. Bunun için de şurada bir sıra daha örelim. İpimizi buraya geçirip sık iğne yaparak da bu tarafa geleceğiz. Bu kısmını öreceğiz. Bu yüzden bir sıra daha buraya gelmişiz. Bakın bunu da beraber yapalım. Bir tane zincir yapıyoruz. Sonra çevirdik ve hemen dibindeki zincire battık, sık iğne yaptık. Ve arka tarafa batmayı unutmuyoruz. Her seferinde döne döne bu kadar uzun bir şerit yapıyoruz. Bu bizim lastik kısmımız oluyor beremizin. Böyle. Geldik diğer kenara. Şimdi bu iki ucu şöyle denkleştirelim. Ve şimdi burada artık iki tane şu ipimizi de örgünün içine saklayabiliriz. Şöyle batıp buradan geçirebiliriz ipimizi. Bakın bunu da böyle örgünün içine saklayalım bu ucu. Şimdi bunları paralel ikisini aynı anda batalım ve sık iğne yapalım. Şöyle batalım. Buraya battık. Diğer tarafa da aynı şekilde batalım ve paralel şekilde dediğim gibi bunu böyle dikmiş oluruz, birleştirmiş oluruz. Bunu sıra sonuna kadar birlikte batarak böyle tamamlamayı yapacağız.
Burayı hallettik. Bakın şimdi. Burası tamam. Böyle burayı bakın dikmiş olduk. Şimdi biz örgümüzü bu taraftan devam edeceğiz. Artık böyle çevirip şapkamızı, yani beremizi böyle çeviriyoruz. Şurada üç tane zincir yapalım şimdi. Bakın üç tane zincirimiz tamam. Sizi biraz yakına alayım. Azıcık yakına alayım. Ve tığımıza ip alıp şimdi birinci olan şu bizim arka taraftaki olan şöyle kırtığımız, bu bizim ön taraftan da bizim nereye batacağımızı göstermekte. O yüzden buna bir kere batıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu yaptığımız zinciri de trabzan olarak sayacağız. O yüzden şu anda elimizde iki tane trabzan var. Devam ediyoruz. Şimdi ön taraftan kırtığı görünen sıranın tepesine batıyoruz. Bir tane trabzan. Olmadı, bir daha yapalım bunu. Battık. Trabzanımızı yapıyoruz. İkili trabzan kullanıyoruz tabii. Şurada tam şimdi sırayla sekiz tane trabzan yapalım yan yana. Her kırtık tepesine batarak. Bir daha yapacağım. Beğenmedim. Bakın nasıl takılma yapıyor. Nasıl bir ip bu böyle. Bir daha. Ve şimdi şuraya batalım. Sayacağız şimdi. Toplam sekiz tane yapmamız gerekiyor. iki, dört, altı tane yapmışız. O zaman bu yedi. Şimdiki de sekiz. Battım. Ve şimdi biz demiştik ki yapraklarımızı beyaz renk yapacağız. O yüzden şimdi beyaz rengini artık aktif etmeye başlıyorum örgümün içine. O yüzden ipler arkada kalsın. Buraya şöyle başlangıç yapalım. Beyaz ipimize bir tane zincir çekelim. Bu zincirimizi de şuradaki sıranın başına batıp Evet, bunu alıyorum. Buraya takıyorum. Bir tane zincir yapalım. Şimdi şu iki e, ucu da örgünün içinde saklayalım. Burada da şunu yapalım. Üç tane zincir çekelim. Tığımıza ip alıp aynı yere bir daha batıp arkadaki ipleri unutmayalım. Aynı yere bir daha batıyoruz ve buraya bir tane daha ikili trabzan yaptık. Ve şimdi yine mavi ipi aktif ediyoruz. Bakın, mavi ipimizi burada alıyoruz ve devam ederken de yine şu tepe kısımlarına batarak trabzanımızı yapıyoruz. Sonra diğer tepe kısmına batıyoruz. Diğerine batıyoruz. Arada sekiz tane tekli trabzan yapıp sonra iki tane yani çift trabzan yapıyoruz. Mantık bu burada. Yani bu sıra böyle yapacağız. Sonra yaprak yapımına geçeceğiz. Daha önce videomuzda tığ işi yaprak yapımını göstermiştik. Önce orada isterseniz kendinizi bir deneyin, bir parça örün. Nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Ondan sonra elinizi alıp bu bere yapımına geçebilirsiniz. iki, dört, altı, yedi tane, bir tane daha trabzan yapalım. sekiz tane trabzanımız olacak yaprakların arasında. Ve şimdi çok gevşek bir şekilde bu ipi, beyaz ipimizi bu tarafa getirelim. Çünkü burada esnemeler de olabilir. Beremizi taktığımızda çekme olmasın diye böyle ipimizi daha gevşek bırakmalıyız. Her durum için. Buraya bir getirelim şunu. Batıyorum.
Trabzanımı yaptım. Bir tane zincir. Sonra aynı yere bir daha batıp bir kere daha trabzan yapıyorum. Ve şimdi yine mavi ipimi burada geçirip devam ediyorum. sekiz tane ara trabzan yapma, evet ara trabzan yapmaya. Bunlar iki yaprak arasındaki aralar olmakta. İpi gevşek bırakacağım diye çok gevşek bırakıyorum. Bakın sizin önünüzde de rezil oluyorum böyle. Yani ipimi <laughs> salarak, ipimi tığımdan çıkarak böyle bir şeyler ortaya çıkmakta. Tabii bizim amacımız size mantığı kavratmak. Nasıl ortaya çıkmakta bu yapraklar, bere nasıl yapılmakta, buraya nasıl uygulayabilirsiniz bunu. iki, dört, altı, yedi. Çünkü e, yapraklı modeli daha önce başka bir videoda nasıl yapıldığını anlatmıştık. İşte bu sıralama ile burada bir tane ara zincir, aynı yere tekrar batıp bir tane daha böyle ikili trabzan yaparak, bakın şimdi bu şekilde başladık. Trabzanlarımızı, yani e, bu trabzanlarla yaprak yapımının beyaz olmasını sağlayacağız bu şekilde. E, yaprakların kökünü yapmaya başladık. Şimdi devam edelim bunu sıra boyunca. Şimdi bu sırayı tamamladık. Bakın sıraya başlarken üç tane zincir yapmıştık. Şimdi zincirin tepesine batıp sırayı birleştiriyoruz. Yine üç tane zincir çekip diğer sıraya geçiyoruz. Burada tığımıza ip aldık, battık ve trabzanları beline batarak şöyle bakın trabzanlarımızın beline arka taraftan batıyoruz. Örgünün arka tarafına yani. Böyle trabzanlarımızı yine örüyoruz. Şimdi geldiğimizde yaprak kısmına yine aynı şekilde ipimizi gevşek bir şekilde arka taraftan geçiriyoruz ve şurada ip değişimi yapıyoruz. Bakın ipleri gevşek tutmaya çalışın. Tığımıza yine ip alıp bu sefer bu birinci trabzanı sizi daha öne alalım böyle.
Trabzana battık ön taraftan. Çünkü bunların önde olmasını istiyoruz ve şimdi ortaya batıyoruz. Şöyle burada bir tane trabzan yapıyoruz, bir tane zincir. Yine aynı yere batıp bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Arttırmayı ortadan gerçekleştiriyoruz. Yine yaprağımızın oluşacağı diğer trabzana da batıp bu şekilde yaprağı yapmış olduk. Sıra boyunca bunu gerçekleştiriyoruz. Yine bir ip değişimi yapalım. Yine bu trabzanlara örgünün arka tarafından batacağız. Şöyle ki bunları örgünün arka tarafından bakın. Yaprağa geldiğimiz zaman bu yaptığımız yaprak işleminde aynı tekrarları tekrarlıyoruz. Zaten örgüler hep tekrardan ibaret. Bir tane modülü e, tekrarlanacak olan kısmı yaptıktan sonra hepsi tekrarlar aynı ol-, olmakta maalesef. İşte arkadaşlar şimdi yine bunu yapalım. Yaprağımıza geldik. İp değişimi yaptık. Sonra şu ipi de böyle gerdirelim. Ee, pardon, gevşetelim, <laughs> gerdirmeyelim. Sonra trabzanın ön tarafından batıyoruz beline. Bir tane zincir. A, pardon, burada değil zincirimiz. Şu ortaya batıyoruz. Bir tane trabzan buraya. Sonra bir ara zincir. Tekrar aynı yere batıyoruz. Bir trabzan daha. Arttırmaları ortaya batarak yapıyoruz. Daha önce yaptığımız örnekte bu adımlar mevcut. Oradan yaparak elinizi alıştırabilirsiniz öncelikle. Ve yine ip değişimi yapacağız. Ve trabzanlarımızı aynı şekilde batıp örgünün arka tarafından bu şekilde bakın.